Sehlikzade Hasan Efendi'nin çiftliğindeyiz. Burası tarihe tanıklık yapmış bir çiftlik ve yanında torunu Cemal Sehlikoğlu var. Cemal Bey merhaba.
Merhabalar, merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun. Çiftliğinizin tam önündeyiz ve burada çok güzel bir çalışma yapmışsınız.
Evet.
Adeta tarihe tekrardan bir hayat vermişsiniz.
Evet, elimizden geldiği kadar.
Buradaki evet çalışmaları sizden alalım.
Şimdi bu müze fikri bende altı yedi yıl kadar önce oluştu. Çünkü bir sürü obje var, tarihi, geçmişten gelen objeler, evraklar, belgeler. Bunları bir yerde sergilemediğiniz zaman yok olur gider. O yoldan, o noktadan yola çıkarak böyle bir karar aldım ve bu yıllar içinde önce binaların restorasyonları, bura, burası mesela yüz altmış yıllık falan bir bina. Hep sıvanmıştı dışı. Sıvaları söktürdük, restorasyonlarını yaptık diğer binalarında. Sonra burada bir müze oluşturmaya işte karar verdik. Ee, inşallah kısmet olursa iki Haziran Kozan'ın kurtuluşundan önce e, bitirmeyi planlıyoruz, açmayı planlıyoruz, resmi bir açılış. üç adet salon olacak. Ee, işte o kemerli kapıda görülen yer e, bir nolu salon, Sehlikzade Hasan Efendi Milli Mücadele Salonu. Hemen yanında tarım aletleri salonu, iki numaralı salon ve üç numaralı salon biraz önce gezdik. Günlük yaşam ve aile salonu. Eski kullanılan eşyalar, aile fotoğrafları, soy ağacı vesaire türü bilgiler olacak.
Buranın konum olarak bir anlatsak.
Konum olarak burası e, Kozan Kadirli arasında Çukurköprü Bucak yolu üzerinde. E, Bulduklu köyüne bağlı ama Akköprü'ye daha yakın. Akköprü mevki diyelim. Yani Çukurköprü'den Bucak'a giden karayolunun üç buçuk kilometre sonra sağda e, bir konumu var.
Evet, milli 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 mücadele döneminde burasının aktif aldığı roller nelerdir?
Sumbas Nehri akar, çayı akar yanından. Şimdi Milli Mücadele döneminde, e, Milli Mücadele döneminin daha öncesinde e, Birinci Dünya Savaşı sırasında burası lojistik e, me- merkez olarak, yani İ A Ş merkezi olarak kullanılmış. Burada işte buharla çalışan patoz makineleri, e, buğday, un cepheye yollamak için ve burada çalışan askerler, as-, e, kişiler askerliğini yapmış sayılıyor. Mesela bazı e, askerler de o görevle yapıyor.
Stratejik olarak çok önemli.
Strat, tabii stratejik olarak o yapılıyor. E, Daha sonra da Milli Mücadele döneminde de işte o Ermenilerin gelmeye başlamasıyla birlikte, yani Yaver'in öldürülme olayından önce burada işte arkadaşlarıyla işte Kurdoğlu Hulusi Efendi, Topalzade Halil Efendi, Mustafa Üstün Efendi gibi kişilerle, önemli kişilerle burada stratejik görüşmeler, ne yapılması gerektiğiyle ilgili kararlar, görüşler alınıyor.
Kararlar alınıyor.
İşte fikirler ortaya konuyor. O amaçla da kullanılmış.
Burası da eğer açılırsa ki yüzde seksen bitmiş durumda, Kozan'da bir ilk olacak değil mi?
Evet, evet.
Aile müzesi olarak.
Evet, aile müzesi olarak ben öyle biliyorum. Hani e, belki ufak tefek eski eşya biriktiren e, tür müzeler var ama bu e, bakımdan değişik hem milli mücadele hem tarım aletleri hem işte günlük yaşamla ilgili müzeler, e, eşyaların olduğu şey olarak aile müzesi tek yani.
Peki
İsim olarak da Sehlik Mahmud Efendi Aile Müze ve Sergi Salonu.
ki ismi olacak. Peki e, insanların gezme açısından nasıl bir fikirleriniz olacak? Günlük mü açı? Bura özel bir mülkiyet neticede.
Tabii tabii özel mülkiyet. Şimdi biz burayı yirmi dört saat bir görevli sürekli her gün resmi müze gibi açık tutma imkanımız olmaz. Anca nasıl randevuleşerek bizim işte Kemal Selekoğlu, benim işte abimin telefonu, benim telefonum randevu sistemiyle gelmeyi düşünenler işte üç gün sonra ya biz uğrayacağız, gezebilir miyiz gibisinden görüşüldüğünde onları not alıp herkes rahatlıkla biz burada olduğumuzda daha rahatlıkla hiç randevuya bile gerek kalmıyor.
Hemen hemen bir internet sitesi gibi bir şey oluşturup sosyal mecra, oradan da bilgiler insanlara akışı verilebilir.
Olabilir. Evet evet olabilir. O da olabilir.
Peki çok küçük içerideki e, bilgi açısından e, ki az önce gördük biz, önemli resimler vardı.
Evet.
Belki de hiç yayınlanmamış resimler.
Evet.
Kısa biraz bilgi verirseniz insanların merakı açısından.
Evet. Şimdi e, daha önce hiç gün ışığına çıkmamış. E, bu tavan arasından, gerçekten de tavan arasından tozlu bir şekilde bana getiren arkadaş Kınay ailesinin bir bağışı. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. E, sandıklar içinde eski cam negatiflerle seksen kadar, seksen doksan kadar cam negatif var. Ve bunların içinde değişik konular, işte Sürre alaylarını çekmiş, Atatürk'ün Adana ziyaretleri çekilmiş. Adana'nın ilk e, çok katlı mağazası olan Oro, Oros Dibek mağazası var. E, yerel olarak Horoz Dibek derler. O mağazanın e, resimleri, birçok daha resim var. Bunları tabii biz e, anlamlandırmak için o yazıları tercüme ettirmeye çalışıyoruz bugünlerde. Diğer resimlerin de ne olduğu ortaya çıkacak ve bununla ilgili de ileride bir e, sergi açacağız.
Evet, evet merakla bekliyoruz Cemal abi.
Evet.
Tüm milli mücadelede bulunmuş e, kahraman ecdadımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. E, onların sayesinde bizler buradayız. Onların sayesinde böyle bu vatanımızda rahat bir nefes alabiliyoruz.
Evet.
Hepsine rahmet diliyoruz.
Amin amin. Ben de Otağ T V'ye çok teşekkür ediyorum. Bu konularda çok hassas. Ee, sürekli bu tür yayınlarda ne zaman bir e, milli konu olsa veyahut da yapılacak bir görev olsa sağ olun her zaman e, geliyorsunuz. Teşekkür ediyoruz.
Her zaman da hazırız.
Evet, sağ olun.
Evet, size.
Yani bu milli konular aslında e, bizim e, ilkokuldan itibaren Her yörenin kendi tarihini çocuklara öğretmeleri lazım. Yoksa bakın insanlar lobi oluşturuyor, kamuoyu oluşturuyor. Haklı olduğumuz davada bu Ermeni olayında görüyorsunuz. Aslında biz haklıyız. Katliamı yapan da onlar. Ee, Amerika'nın, İngiltere'nin, Rusya'nın, süper devletlerin e, kullandığı e, kişiler. E, iki toplum birbirine düşüyorlar. Bir sorun yok yani. Bizim kom komşuluk yapmış babalarımız.
Yıllar, evet.
Evet.
<clears throat> Siz bir kitap yazdınız, içinde de çok detaylı.
Evet.
Onlarla komşuluklarınız çok güzel anlatmışsınız.
Evet, evet. Yani babadan duyduklarımız tabii onları orada bölüm olarak anlattık.
Ben onu okudum.
Bir roman tarzında yazmıştım altı yedi yıl kadar önce.
Evet, ben de keyifle okudum.
Ee, sağ olun, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan hayırlı olsun, böyle tarihi yapıyı tekrardan ayağa kaldırdınız.
Sağ olun. Sağ olun, sizler sağ olun.
Kozanlılara Kozan'ın tarihini çok net anlatılacak bir mekan oluşturdunuz. Çok sağ olun bu açıdan.
Evet, siz de sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun, var olun.